Ben Ahmet Eren Aslan, Ali Karasu'da okuyorum. onuncu sınıfa geçtim. Risale-i Nur'u internetten tanıyarak buraya geldik. E, arkadaşlarım ve ailem vesile oldu. Evet, çok iyi bir karar vermişiz burayı seçerek. Kur'an-ı Kerim'i güzel bir şekilde ve tecvidleriyle öğrendim. Kural ve kaidelere uygun tertil düzeni okumayı öğrendim. Ve Kur'an okumayı gitgide pekiştiriyorum. Ayrıyeten Kur'an bilimiyle de ilgilenen birisiyim. Burada Kur'an'ı manasıyla öğrenme fırsatı buldum. Mesela e, şu ana kadar hiç duymadığımız Risale-i Nur diye bir tefsir varmış. Bu tefsir Kur'an'daki manaları e, güzelce açıklıyor ve ispat ediyor. E, biliyorsunuz bu zamanda ispat çok önemli. İnsanlar delil olmadan bir şeye inanmıyor. Benim arkadaşlarım da bir şey söylediğim zaman delil istiyorlar. Bu eserleri okuyarak yavaş yavaş etkilenmeye başladım ben de. Bu eserler e, beni kendine çekti. Kur'an-ı Kerim'in hakiki bir tefsir olduğunu anladım. Mesela Allah'ın varlığını ispat ediyor. En önemlisi e, beni etkileyen altıncı mesele oldu. Orada üstadı soruyorlar. Öğretmenlerimiz Allah'tan bahsetmiyor. Bize Allah'ımızı tanıttır. Üstad da onlara e, öğretmenler Allah'tan bahsetmese de bütün ilimler fenler Allah'a tanıttırıyor diyor. Matematik, kim, kimya, coğrafya, astronomi, bütün bu ilimler Allah'a gösteriyor. Risale-i Nur sanki kainattaki bütün şifreleri çözüyor. İnsanın sırrı nedir? Kainattaki e, o sırrı aslında insanlara öğretiyor. Sanki kainatta bir sır var e, ve Risale-i Nur da bunları açıklıyor. Kainat Allah'ın esmasını tanıttırmak için yaratılmış. Risale-i Nur da bu sırları esmayı bize tanıttırıyor. İmanımızı inkişaf ettiriyor. E, burada yaptığımız etkinlikler, gittiğimiz yerler, gittiğimiz camilerden e, çok keyif duydum. Burada verilen ikramlar, Kur'an dersleri, tecvid dersleri, Risale-i Nur okumaları beni keyiflendirdi. E, ilmihal, adab-ı muaşeret, e, sünnet-i seniye öğrendik. Namazı tadil erkanla kılmayı öğrendik. Bu çok önemliydi. Namazı tadil erkanla kılmak benim için de çok önemliydi. Namazın farzları, abdestin farzları gibi ilmihal bilgilerini hayatıma geçirmeyi öğrendim. Risale-i Nur'u bütün arkadaşlarımıza tavsiye ediyorum. Elimden gelse bütün herkesin duymasını isterim. Bu kitaptan istifade edin arkadaşlar. Mesela size yakın medreselerle iletişime geçip oralara gidin. Hatta arkadaşlarınıza da o medreseleri tavsiye edin. Risale-i Nur'ları evlerinizde de okuyun. Mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Risale-i Nur bizi gerçek bir insana dönüştürüyor ve tam bir Müslüman yapıyor. Peygamberimize örnek alan Müslümanlara dönüşüyor. Ee, şu an çok sualler var. E, ama Risale-i Nur bu sualleri e, cevaplarını içeriyor. Merak etmeyin, okudukça kalbinizde, aklınızda tatmin oluyor. Bir köy muhtarsız olmaz, bir iğne ustasız olmaz, sahipsiz olamaz, bir harf katipsiz olamaz biliyorsun. Nasıl oluyor ki nihayet derecede muntazam şu kainat hakimsiz olur. E, bu dünya sadece eğlenmek için, gezmek, tozmak için geldiğimiz bir yer değil. Tamam, bunları da yapalım helal dairesinde ama ebedi hayatı kaybettikten sonra hiçbir manası olmuyor. Bu eserler bize ebedi hayatı kazandırıyor. Bu çok büyük bir nimet. Risale-i Nur'u herkese tavsiye ediyorum. Kendinize yakın medreseler için irtibat numarası alın ve medreselere gidin. Nur dershanelerine gidin.